Vücut yapın özgüvenini olumlu mu etkiliyor yoksa olumsuz mu etkiliyor? Bu vücut senin bu dünyada e, var olman için e, vazgeçilmez gereken mecburi evin. Başka gerçek bir evin yok aslında. Yani vücut senin evin. Ve burada e, inşa ettiğin her şey için, bu dünyada inşa ettiğin her şey için bu vücuda ihtiyacın var. Ve e, yaptığın şeylerin arkasında durabilmek, düşüncelerinin arkasında durabilmek, insanlara kendini işte tanıtabilmek, gösterebilmek, hepsi için bu vücuda ihtiyacın var. Ve özgüvenin senin e, yapabildiklerinle ve yapabileceklerinle ilgili e, kendine yönelik kanınla belirlenen bir şey. İnsanların e, seninle ilgili ne düşündüğüne önem veriyorsan, e, o derecede e, çevrendekilerin seninle ilgili düşündük, düşündüklerinden etkilenen bir faktör özgüven. Ve vücut yapın özgüvenini sence ne kadar etkiliyor? Eğer e, olumlu yönde etkilediğini düşünüyorsan, olmayı istediğin, arzuladığın vücuttasın demektir. Eğer değil diyorsan, bu e, içinde bulunduğun vücuda biraz yabancılık e, çektiğin zamanlar oluyor demektir. Veya e, vücuduna tamamıyla yabancı hissediyor da olabilirsin. Burada kilo evet önemli bir faktör. Yani e, fazla kilolara sahip olup olmamak senin e, vücudunla ilgili bir e, hani kendinden eminlik, işte içinde rahat hissetme gibi e, şeyleri, hani önem verdiğin unsurları etkiliyor. Eğer e, fazla zayıfsan veya e, bulunduğun ortamda e, çok fazla şeyi dengelemen gerekiyorsa, çok fazla şeyi yönetmen gerekiyorsa veya belki bulunduğun evde, iş yerinde, e, bir ortamda e, bir e, ara e, köprü görevi görmeye çalışıyorsan, herkesin e, veya her konunun arasını e, dengelemeye çalışıyorsan, böyle kendine görevler edindiysen, çok farklı görüşleri birleştirmeye çalışıyorsan, o zaman e, çok hafif, zayıf görünmek e, seni rahatsız ediyor olabilir ve bu yüzden de e, canın kilo almak isteyebilir. Veya <clears throat> öyle bir ortamdasındır ki çok e, dikkat çekmek istemiyorsundur ve ortamdaki herkesin e, görünümüne sahip olmak istiyorsundur. Yani o oranda, o e, çerçeve dediğim.
Bu e, çok şeye göre değişiyor. Çünkü e, çok sosyal e, etkileşimin yoğun olduğu bir hayat e, dönemindeyiz. Dolayısıyla bir yerden çıkıp başka bir yere geçtiğinde sürekli o ortamların şartları değişebiliyor. Ama ağırlıklı olan şey senin vücudunun en çok stres hissettiği yerdir. Yani ona uygun şekilde kendisini şekillendirmeye çalışabilir. Yani özellikle etrafındakilerle bir rekabet unsuru olacağını hissediyorsan ve bu rekabet içinde olmak seni rahatsız edecekse veya bazı ilişkilerinin tehlikeye gireceğini düşünüyorsan, tam ideal vücuduna sahip olduğunda diyorum. O zaman bu ideal vücudundan kaçınan bir yaşam tarzına geçebilirsin. Öyle bir beslenme düzenine, öyle bir işte uyku düzenine geçebilirsin. Ve her ne kadar rahatsız olsan da kilolu halinden yine de bir tarafın aslında bundan memnundur. Yani hem eğitimlerde hem de seanslarda gördüğüm şey bir bazı direnç duvarları ile karşılaşıyor insanlar. Yani gösterdiğim tekniklerle veya anlattığım şeylerle bir yola girip hızlı bir şekilde kilo veren insanlar belli bir seviyeye geldiğinde bazen bocalayabiliyorlar ve tekrar biraz almaya başlayabiliyorlar. Yani hızlı bir şekilde kilo verdiği halde tekrar alabiliyor. Veya zaten hızlı kilo vermek sağlıklı bir şey değil. Önemli olan böyle yavaş yavaş, daha böyle emin adımlarla sindire sindire ve o e, yavaş yavaş değişmekte olan vücudunun e, sosyal etkilerine de adapte olarak e, zayıflamak veya kilo almak e, daha e, kalıcıdır, daha sürdürülebilirdir. Böylece etrafındaki insanlar da, eğer etkileniyorsan o etrafındaki insanlar denen kesimden, e, senin bu değişimlerine daha e, doğal, daha yavaş, daha nazik tepkiler vermeye başlar. Ama böyle bir haftada böyle on kilo falan <laughs> verirsen tabii o zaten hani e, tıbbi olarak da bir problem yaratabilir. Ama insanlar da hemen bir reaksiyon gösterebilir ve e, ilk reaksiyon genellikle çok e, zayıflamışsın, hemen seni biraz şişirelim der veya bunu demez. Ama o yönde ikramlarda bulunurlar. Ve e, hani ne güzel işte bir ritim tutturmuşsun, işte güzel güzel e, istediğin yola doğru giriyorsun. Yalnız yolda e, tabii ki hani senin bu durumundan belki rahatsız olanlar, belki e, senin için endişelenenler veya başka farklı duyguları tetiklenerek sana bir reaksiyon gösterenler, bunlar seni biraz etkileyecektir ve e, tekrar e, yolundan sapabilirsin. Ama bunlarla karşılaşmak e, aslında iyidir. Çünkü e, bunlarla karşılaşmak sayesinde sen e, neler, esasında nelerden etkilendiğini ve mevcut halinin, mevcut görünümünün e, sadece senin isteğin olup olmadığını ayırt etmekte e, biraz daha e, rahat gözlem yapabilmeye başlarsın. Ve e, kilo almış halinde, kilo vermiş halinde, fazla zayıflamış halinde, yavaş yavaş kilo veren, yavaş yavaş kilo alan halinde hepsi sadece senin kendi e, isteğine, rahatlığına hizmet ediyorsa tamam, bu seni e, olumlu bir yere götürebilir. Hani gittiğin yol belki kötü bir yoldur ama yine de senin isteğin ön planda olduğu için senin ihtiyaçların e, ve hani kalbinin sana söyledikleri ön planda olduğu için her türlü doğru rotaya ulaşırsın. Yani ilk gittiğin yol kötü de olsa belki çok zayıflamak zararlı, çok kilo almak zararlı ama bunlar senin ihtiyacın ve isteğin çerçevesinde ilerliyorsa eninde sonunda sana en iyi gelen e, noktaya ulaşabilirsin. Çevresel olarak iyi bir yola gidiyorsan, yani çevresel etkilerle etrafındakilerin sana rahatsız edici bakmasından ötürü kilo al- alıyorsan, yani belki çok güzel bir görünüme kavuşacaksın ve herkes kıskançlıkla veya farklı rahatsız edici şekillerde bakmaya başlayacak ve bu olmasın diye belki kilo alıyorsun. Veya e, çok karşılaştırıyorlar seni, çok böyle yargılayarak bakıyorlar, rahatsız oluyorsun diye yine belki o sebeple kilo veriyorsun. Bunlar belki rota olarak doğru olabilir ama e, çevresel bakışlarla, e, çevresel görüşlerle ilerlediğin rotalar doğru olsa da kalıcı değildir. Her türlü kırılır. Kırılmasa bile e, vücut veya zihnin farklı bir yerden bunun bedelini öder. Yani girmek istemediğin bir kalıba girmeye e, sosyal baskıyla, etrafındakilerin görüşleriyle zorlanmaktasındır. Ve bu seni e, sıkar, boğar ve böyle yerlere girdiğinde, yani bu evde olabilir, işte ne bileyim iş yeri olabilir, başka bir yer olabilir. Burada, e, bu arada hiç tanımadığın insanlar, e, hiç görmediğin, senin adını sanını hiçbir şekilde bilmeyen, sadece e, böyle hani halka açık bir ortamda olmak bile sende bu şeyleri uyandırabilir. Bu insanların seninle ilgili ne düşündüğünü bilmezsin. Belki birkaç kişi birkaç belki yorum yapmışlar. Hani onunla ilgili bir fikrin vardır ama aslında herkesin seninle ilgili ne düşündüğünü bilmiyorsundur. Herkesin oturup işi gücü bırakıp sadece seninle ilgili bir şey düşünüp düşünmediğini de bilmiyorsundur. Ama böyle varsayabilirsin. Hani şu anda herkes bana e, işte çok çirkin bir şey olarak bakıyor, aşağılayarak bakıyor. Veya tam tersi, herkes şu anda bana çok muhteşem bir gözle bakıyor.
Yani bu varyasyonlar değişir ama çevreye bağlı olarak e, attığın adımlar yapısı gereği sürdürülebilir değildir. Çünkü e, herhangi bir rüzgarla çevrenin görüşü kolayca değişebilir. Dolayısıyla e, senin kendi çizgin, e, senin hani e, iyi hissediyorum, kötü hissediyorum, rahat hissediyorum, gergin hissediyorum. E, bunlar tamamen sana aitse seni kötü bir yere götürseler yine de eninde sonunda iyi bir yere e, ulaşırsın. Dolayısıyla e, e, hani dinlediğin kişinin senin e, özünden gelen ve senin kendine güvenmenden gelen ses olduğundan emin olmalısın. Eğer kendine güvenmekle ilgili e, çok fazla e, engel varsa önünde, yani e, şu ana kadar yaptığın şeyler hep hata olarak görüldüyse veya sen üst üste bir sürü hatalar yaptıysan, e, yani aslında şöyle, şöyle söyleyebilirim, bir, bir literatüre göre yürümek arka arkaya e, düşme dizisidir diye bir şey diyordu. Yani yürümeyi arka arkaya sıralı olarak düşme ve düşmeden kurtulma manevralarına yürüme denir diye bir tanım vardı, bir yerde okumuştum. Yani insanlığın e, temeli hata yapma üzerine kurulu. Dünyada gördüğün her şey hatalı. Hatta dünyada tam küre değil, böyle bazı eğri büğrü tarafları varmış. Dolayısıyla böyle bir platformdayız. Ve hani e, hata yaptığın için, bazı şeyleri iyi yapamadığın için e, kırılmış olan bir e, özgüven hali varsa e, bu muhtemelen senin zihninin seninle ilgili yaptığı bir e, yakıştırmadır. Zihninin yaptığı yakıştırmalar da öze ait olmaz. E, çevresel etkiler zihninde bir e, bir doğru oluşturur. Hani göreceli bir doğrudur. Yani doğru denen şey görecelidir zaten yapısı gereği. Dolayısıyla sen hani onun üzerine bir şey inşa etmişsindir. O da değişkendir. Dolayısıyla e, burada e, kırılma yaşadığın noktalarda eğer e, bir reaksiyon olarak bunu örtmek için, maskelemek için e, bir şey bulduysan, belki e, hani bu bu haft bu e, bu haftaların konusu olarak hani fazla yeme olabilir ama çok farklı şeyler de olabiliyor. Farklı bağımlılıklar da olabiliyor. İnsan ilişkilerinde e, çok eşitsiz, yani eşitsiz derecede yardım etmek veya eşitsiz derecede almak gibi e, sapmalar da olabiliyor. Ya bunun da <clears throat> çeşitleri, varyasyonları çok e, uzuyor gidiyor. E, bunlar seni yine e, gerçek e, yolundan her zaman e, alıkoyacaktır. Eğer e, bir yerden başlamak istiyorsan E, Salı günü yine üçüncü dersim var. Ve bir sonraki salıda dördüncü dersim var. Böylece Nisan grubundaki kiloların ve ilişkilerin eğitimim e, sonlanmış oluyor. Ve on Mayıs'ta tekrar kiloların ve ilişkilerin eğitimi serisi başlıyor. Yine dört hafta sürecek salı günleri. Eğer Nisan serisine katılmak istiyorsan, yani e, bu üçüncü derse de e, katılmak istiyorsan, e, hani doğrudan derse girebilirsin ama ilk iki dersi e, almadığın için çok şey kaçırmış olursun. Bunları kapatmak için ilk iki dersin de e, kayıtlarını bilet olarak alabilirsin. Bu biletleri almak için profildeki linkte kiloların ve ilişkilerin eğitim e, eğitim serisi linkini bulabilirsin. YouTube kanalıma zaten abone olmayı unutma çünkü e, hem orada da bu videolar güncelleniyor. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Sağlıklı günler diliyorum.